Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes, bugün sizlerle Ori and the Blind Forest Definitive Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an save'ime tıkladım, yüklenmesini bekledim. Aynen, tamamdır. Biz buradayız. Şimdi yetenek ağacına bir masum. Masumla yapmıyor muyduk abi burayı biz? Ha, böyle mi yapıyorduk? Hmm. Öncelikle bir ikinci olarak ne alacağıma, ikinci dediğim iki seviyeye geldiğimde ne alacağıma karar vermek istiyorum. Böylece orası geldiğinde çok düşünmem. Bunu alacağım büyük ihtimalle. Regrove'u. Burada. Ha, burayla da oynayabiliyorduk. Tamam. Böyle oynayalım o zaman. Şimdi sanki üzerinden çok uzun bir süre geçmiş gibi. Hiçbir şey hatırlamıyorum ama daha dün Ori videosunu çektim. Sadece deli gibi çeviri yaptığım için o şey yani onun adı. Ha şöyle. Tamam. Ay. Deli gibi çeviri yapmaya uğraştığım için çok zamanım kalmıyor önüne soluna. Bir de Yakuza. Gerçi bunu söylemem gerekiyordu ama neyse söylemişken artık devam edeyim. Yakuza sıfır değil, Yakuza üç videoda yükleyeceğim. Onun ah Yakuza üçün iki şeyini çektim. Bölümünü çektim. Çevirilerini yapıyorum. Ah ama daha ilk bölümün çevirisinin onuncu dakikasına gelebildim. Çünkü Yakuza üç, eğer Yakuza serisine hakimseniz biliyorsunuzdur, Yakuza'lar köpek gibi hikaye anlatmayı severler. Yani şöyle söyleyeyim, ben Yakuza Zero'yu tamamladım. Yakuza üçten önce. Oyunu seksen saat oynadım. Maksimum yani otuz saatini ben oynamışımdır. <laughs> elli saatini falan hikaye okumuşumdur. Köpek gibi hikaye şey yapan bir oyun. Ha tamam. Mavi şeylerden bulduk anladığım kadarıyla. Bu portal açtığımız şeylerden. Bunlar bize saldıramıyor değil mi? Ben saldırmıyor gibi geliyor ama önceki bölümde de öldük ya şimdi bir kere bunlara saldırılarından dolayı. Attıktan sonra daha doğrusu çarptık da öldük, nasıl oldu bilmiyorum. O yüzden sanki saldırabiliyorlarmış gibi de geliyor. Buraya çık. Heh. Emin olamıyorum. Hayda. Buradan aşağıdan devam etmek zorundayız yani.
Şöyle hop. Aşağıdakileri bir kıralım. Aa, o da bana ateş etmeyecek mi peki ben bunları kırarken? Etmeyecek, tamam. Neye çarptım abi ben orada? Herhalde bir şey attı bize. O. <laughs> İçeridekine de şey yaptık, vurduk. Birazdan yolumuza çıkacak olana. Tamamdır. Şimdi alalım. Aa, ben yetenek gücü kazanmışım. O yüzden bir save noktası attı diyor. Hikaye akmaya devam ediyor. Buraya bir şey doldurmayacağız değil mi peki biz? Sadece o şey. Hikaye amaçlı söylediği bir şeydi yani. Wall jump. Ne bu ya? Şuraya bir save atalım da. Buradan çıkabiliyor mu? Gerçekten böyle mi yani bu wall jump? Bu kadar mı yani? Bu kadar yavaş. Ee, şu an bunları öğrenemiyorum değil mi? Şunu öğrenebiliyorum. Recharging dediği burada tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ben oyuna hakim olmadığım için. O yüzden onu açmayacağım. Evet, şu an zaten iki tane ta- taşıyabiliyoruz ya. Bunun olayı iki tane taşıyabilmemiz değil miydi? Yo, pardon. Portal açmak can veriyor. Onu sağlıyor. Hard'da oynadığımız için ona ihtiyacımız olacak. Hop, burada bir canımız var. Onlar da yenileniyor yalnız ha. Hop, dodge'ladık. Şunu da alalım. Böyle hop hop. Ah, bunu dodge'layamadım. Peki hadi hadi hadi. Aşağıya doğru atamıyor değil mi? Atamıyor sanırım.
Ay kafama atladı. Ta buradan başlayacağım şimdi. Keşke bir save ataydım ya. Aşırı cimrilik ettim. Neyse tamam, bundan sonra yukarı çıkar çıkmaz save atacağım. Ya cimrilik etmeye gerek yok yani. Oyun zaten bolca veriyor bize lazım olan şeyleri. Şöyle aşağı inmeme gerek yoktu ama. Ay. Şu an tek vuruşluk canımız kaldı. Dikkatli olmalıyız. Evet. Hızlı şey yaptık anladığım kadarıyla. Hop. Bir kere daha hop. Lan. bir, iki, üç. Heh. Lan. Hayda. Ben ilkinde nasıl yaptım ben burayı? Tekte. Basılı tuttuğum için bir şey yapıyor. Anlamadım ki onda. Evet. Aynen. Heh. Lan hop hop. Şuraya bir tane atalım. Tamam. Olarak göremiyoruz haritayı. Heh. Bunu shift ile çekebiliyorduk. Lan, aa. Çok iyi bak, yanlışlıkla buldum burayı. Heh. Heh. Aa, bunu kırmamız gerekiyormuş lan. Ben bunu şey düşündüm. Bu dost şey zaten diye düşünüp. Bu bunun dönmesini durduramıyor. Biz hasar yemediğimiz sürece çok bir sıkıntı yok. Kırmamız lazım. Ah, ah anahtar. Burayı bir kıralım da bir an önce. Eğer velev ki düşecek falan olursak bu tarafa doğru düşeriz. Hayır.
Heh. Tamam. Açtık. Oo, orada değişik bir anahtar var orada. Orayı da bir dodge'ladık. Hop. Mapstone. Haritanın yeni yerlerini açmamıza yarıyormuş kendileri. Ayda. İki tane var bir de. Gerçekten cimrilik yapmamalıyım dedikten kısa bir süre sonra böyle ölmek biraz şey olsa da sinir bozucu. Gel. Heh. Gerçekten ama cimrilik yapmayı bırakıp <laughs> bol bol kaydetmem lazım oyunu. Geçelim. Şöyle bir durmam lazım. Tamam. Ah, fark ettim biliyor musun bir yerde şey olacağını. Çarpacağını ama şey dedim, tutarım belki dedim, bir şey olmaz. Şöyle bir gidelim. Hop hadi bakayım nasıl şey yaptım ama nedir ona? Fake. Bunsuz gidemiyorduk değil mi? Buna ihtiyacım var yani. Gelme hocam, üzerime geliyorsun. <laughs> Taş üzerime gelirse ben ama nasıl şey yapayım ki? Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk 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 çabuk. Şuraya doğru. Kır şurayı. Yine aynı şekilde. Güvence altına Dur, heh. Güvence altına alacağım. Hayır. Burayı ittik tekrar. <clears throat> Şöyle atlayarak. Aa! Kesinlikle orada niye öldüğümü bilmiyorum. Karşıya geçip şey atacaktım. Save atacaktım.
Aşırı sinir bozucu ama yani. Neden öyle? Ya o patlıyor mu acaba o şey olunca, öldürünce, o yüzden falan mı ölüyorum bilmiyorum ama. Ama zorluk seviyesiyle alakalı değil yani orası kesinlikle. Orada ölmem tamamen benim neden hasar yediğimi bilmememle alakalı yani. Bilsem ona göre oynayacağım ama neden yediğimi bilmiyorum. Biraz duracağım. Burada bir duracağım. Tamam. <laughs> Az kalsın ölüyordum. Tamam, buraya atacağım şeyi. Save'e. Tam şuraya. Şimdi dodge'ladım. Hop yaptım. Tamam, bunu zaten öğrenmiştik. Haritada yeni yerleri açmamızı sağlıyor. Dodge'ladık. Hop. Böyle dodge'ladık. Ah. Tutamadım. Lan. Sinir bozucu. Heh. Birisi daha vardı. Hop. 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 Artık buraya tekrar gitmemize gerek yok diye tahmin ediyorum. Devam edelim. Aşağıda bir anahtar bekliyorum yani çünkü. O. Ha bir şey. Önceki bölümde taşındı. Taşındığımız değil de. Hızlı seyahat. Fast travel. Fast travel şey bu anladığım kadarıyla. Yok, o değilmiş. Ama dedi işte taşı koyarak burayı şey yapabilirsin, düzeltebilirsin dedi. O hızlı geçtiğim yerde. Ben buraya geldim mi bu arada? Ben burayı hiç hatırlamıyorum. Bir save atalım. Bir tanesini atalım şuraya. Ama iki tane var.
Niye iki tane var onu çok merak ediyorum. Ben bir tane almadım mı? Neyse iki tane toplamışım demek ki. Ay. Space'e bastım bu arada. Space'e bastım ya, sadece şey yapamadım. Üzerinden zıplayamadım. Üzerinden zıplayamadım da Space'e bastım. Ama tam düzgün basamadım sanırım. Kabul etmedi yani çünkü basmama rağmen. Ya at. Aa! O? Aa, canım fulldü lan benim. Bir şansım daha vardı orada. Canım full olduğu için. <laughs> Bu şekilde hop hop hop. Yemedim değil mi oradan hasar yemedim. Bir tane daha at. Ay, oh, ay, doz. Yemedim onu. Hayır, hayır, yemedim, yemedim. Yalan bu arada. Yalan. Atacaktım. Geri dönüp save atacaktım. Geri dönemedim. Kapı açılı dursun. Biz de o sırada bunu toplayalım. Ha ya bayağı yanına gitmemiz lazım kapı açılsın diye. Şey yapamıyoruz yani. <laughs> Tamam. Çok stres yapmadan oynamak lazım. Bir saatte böyle stres yaparak oynadığım için şey oluyor. Ya, ay. Tamam anladım. Ona çarpmamak da lazımmış. Ben orada ilkinde mermi yedim de öldüm zannettim. O şeye de çarpmamak lazımmış. Hadi. Hemen şu tarafa doğru devam edelim. <clears throat> Şimdi dediğim gibi sıfır stres oynayacağım. Aşırı rahat bir şekilde. Ya. Ya. Basılı tuttuğumda da zıplayamıyorum ki, anlamadığım bir şekilde. Ha şey diyorum, çok zıplayayım diye basılı tutayım diyorum ama o da bir işe yaramıyor. Canım zaten full olduğu için onu almayacağım. Zaten turuncu şeyden vermiyor gibi geldi bana. Belki veriyorsadır diye alıyordum da. Yani az bir şey de olsa onları alınca vermiyor gibi. Çık çık çık. Şöyle geldim. Şöyle geldim ve şöyle. Abi nasıl çarpabilir peki oraya ben? Ve hemen şuraya at bir tane. <laughs> Böyle bir ölüş yok bu arada yani. Bak böyle var ama. Ya. <laughs> Daha mı kötü yere bir save attım sanki? Hah. Sanki buraya gitmem gerekiyormuş gibi ama. Bunları kırabiliyoruz mu? Ben onu çok merak ettim. Ne? Neye çarptım orada ben abi? Çabuk at abi. Bu şekilde. Şuraya bir geçelim. Hayır. <laughs> İstediğimi yapamadım. üç tane anahtarımız olmuş bu arada. Bununla birlikte tabii ki. Yapamadım. Duvarı tutup da atlamam, atlamaya çalışmam gerekiyordu. Öleyim de bir canım full. <laughs> Devam edeyim. Lan. Yapmayı unuttum. Sanki S'ye basınca direkt atlıyormuş gibi düşündüm de. Space'e de basmam lazım.
Ya bak. Neden kaybediyorum biliyor musunuz? Karşıya atlayacağım zaman şey yapmadan önce, bir kez daha zıplamadan önce bırakıyorum şeyi. O duvara doğru gitmeyi. Ha, burası için bir gem daha lazım. Eh. Hallettik. Ah! Gene duvarı tutmayı bıraktım. Neyse artık full canlı bir şekilde tamamlayabilirim bölümü. Ne, ne yapacağımı anladım çünkü. Ah yetmedi. Lan. Lan tut şunu. Lan. <laughs> Ah ölmemişim. Öldüğüme yemin edebilirdim ya. Ah. Dur abi dur. Gel. Sinir bozucu. P S işini halledemiyorum abi. Mouse'u bırak ya, şu an şey yok zaten. Tamam tamam ölme gene de, ölme gene de. Bir canla bitirelim burayı. Çok önemli değil. Kapı açılsın. Aa ondan sonra save atacağım diyecektim. Save atacak şeyim yok ki mavi özüm. Şurada vardır umarım ya. Ha şey ara sahneye girdik.
Bu arada ilk bölümde bu çok böyle ding diye bir bildirim sesi geliyor ya, ben oyunu Xbox Game Pass'ten oynuyorum. Başarım tamamladığım için geliyor ses, haberiniz olsun. Gelen baykuşa bak. <laughs> İlk boss savaşı falan mı bu? Bu çaldı şey mavi öz mü, bizim silah olarak kullandığımız şey mi? Şu an su şeyine doğru mu gidiyoruz? Biz buradayız. Sunken Glade'de. Bize buraya mı, oraya mı gitmemizi istiyor? Ben onu anlamadım ki.
Tamam, ha, game saved. Kaç dakika olmuş? yirmi yedi dakika olmuş. Bu bölümümüzü burada sonlandıralım. İkinci bölümde artık öbür haritaya geçeriz veya da aslında geçmeyip devam edebiliriz. Haritanın nereden açıldığını öğrenebilirsem eğer. <laughs> Tamam, bir yolunu buluruz artık bakmanın. Oradan kaldığımız yerden devam ederiz. Öbürüne geç şeyi bir basayım sağ kliğe. Ama ha tamam. Buradan bakabiliyoruz. Şuraya tıklayıp ha. Beni tekrar buraya mı ışınlayacak? Ha yok, buraya ışınladı. Neyse, burada kaydetmeyelim oyunu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarım için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve videomu paylaşmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.